Aferin benim oğluma.
Bu tertemiz oldu.
Hı?
Birazcık su oldu mu? Tamam oldu. Şimdi tabaklara geçelim. Tabak. Ah tabak. Sen ne hallere geldin?
Eray.
Çıkmıyor. Çıksana. Çıkmıyor ya. İnatçı. İnatçı keçi. Baskı yapıyorum, baskı. Baskı yapayım ki çok güzel olsun. Tertemiz. Şu an her yer tertemiz. Seni çok seviyorum tabağım. Seninle yemek yiyeceğim. Evet, kuruladık. Şimdi bunu buraya koyalım. Tamam. Şimdi sırada ne var? Gene tabak var. Aa, ilginç. Şöyle yıkayalım. 2 dakika. Şuraya getirelim, yıkayalım. Ay, üstüme geliyor.
Dikkat et, yavaş yap. Ya ben yıkardım. Sen niye dokunuyorsun bunlara şimdi?
Ben yardım edeyim dedim.
Benim çok yardımsever oğlum.
Şöyle bastır bastır bastır. Ben macerayı severim. O yüzden yıkıyorum. Tamam. Geçmi, geçmi. Yıkadım tabakları. Geçmi. Gel tabakları yıkadım. Şöyle şöyle şöyle. Çakala. Ah. Tabakları pırıl pırıl yap. Aa, çok ağır bu. Heh. Şimdi taşıyorum. Başladım temizle. Başladım temizle. Düşmansa ben kız. Arkadaşım olacak. Aslan kaybetmez. İriş vakti ne olacak? Ta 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 ta.
Eray biraz da ben yıkayayım mı?
Yok. Sana zahmet etmeyin.
Neden?
Şimdi yıkayayım şöyle.
Eray. Şimdi onları bir daha yıkayacağım biliyor musun?
Ne?
Şimdi onları bir daha yıkayacağım biliyor musun?
Ne?
Yine de güzel yapmışsın ha. Ellerine sağlık Pilicim.
Daha bir sürü var.
Öbür tarafa koy şimdi onu o zaman. Ha. Kalsın orada anne.
Şimdi geldik kaşıklara. Kaşıklar en basit. Şöyle. Tamam, bitti. Bu kadar. Ve bunu da pırıl pırıl yaptık.
Haydi. Koy tencerenin içine. <laughs>
Şimdi geldik buna. Bu en zoru.
Ay dikkat et.
Üstüme geldi ya.
Önlük neden takmadın?
İğneyi taksaydım acaba iyi olurdu.
<laughs> Ay Eray.
İyi. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, bitti. Temizlikler bitti. Bay bay.